Şükür geldim. Geldim, sesi de bıraktım geldim.
Ana. Anne biz seni böyle göndermedik.
Ben çok türkü söyledim orada.
Türkü söylemesin vallahi.
Tabii. Bağıra bağıra. <laughs>
Bir doktor hava değişimi çok oldu.
Hava hava. Üşüttüm üşüttüm bir de. Hırkayla dolaştım.
Ya.
Kar havası vardı biliyor musun? Geliyormuş. Valizi Emine'ye götürdüm bir valiz.
Hediye.
Bir valiz geriye getirdi.
Hayır.
Sare açsın.
Aa, bu kimin?
Benim.
Halası göndermiş.
Gel bak kim gönderdi?
Çiçekleri de gösterir misin?
Babaanne, orası benim yerim.
Tamam otur o zaman.
Annemin sesi gitmiş ya. Üzüldüm vallahi.
Ay şuraya da sıkıştırmışım ayakkabıları biliyor musun? Onları <laughs> çıkartayım ayıp olmasın. Torbada.
Sesim bayağı gitmiş.
Anne.
Hadi çıkartın bakalım.
Anneciğim.
Efendim bebeğim.
Aa, bir şey daha var burada.
Aymina. Ona dondurma yedirdi babaanne.
Aa, çok güzel.
Almina sana dondurma yedirmiş.
Evet sesim kısıldı. Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İstanbul'a geldik çok şükür.
Annem bayağı kötü olmuş.
Bak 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 bak. Ama bunları bir bölümünü belki seneye giyer.
Olsun, ayırırız.
Ne?
Kim?
Sen, senin bunlar.
<laughs>
Bak bakalım tek tek.
Bunları sana gönderdi hala. Bak bu etek.
Aa, çok güzel.
Oy önlerden cepli cepli.
Ay etek değil.
Ne?
O pantolon.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu torbaya koyarız Esra.
Aynen annem.
Bak şortuna bak ya.
Ben şimdi bakarım. Aa, tam şimdilik işte.
Ha, giyebileceği şöyle.
Sare'ye olur.
Tırt. Ya boşuna demiyorlar.
<laughs> Babaanne,
Çocuğun yediği helal, giydiği
Aynen.
bakar mısın?
haram.
Geçen sene de bir sürü şey getirdik.
Babaanne, bir şey
Tabii canım.
Kışlık falan yazlık hep giyiyor.
var.
He.
Babaanneciğim bak.
Haladan.
Babaanneciğim bir şey var.
Ay çok güzel bak pembiş pembiş.
Kot ceket falan getirmiştik Sare'ye.
Evet.
Bak bu pembişler.
Ay çok güzel.
Yaza ferah ferah.
Anneciğim bana artık bu çiçek de diyor.
Aa, bak bak bak.
Bak gördün mü?
Bak annişi.
Şimdi giy de onları yazın giyeceksin annem.
Bu yaz olur bunlar sana.
He, onlar benim anneciğim değil.
Bak dedi ki kışa dedi bu şapka dedi.
Aa, çok tatlı baksana.
Sare taksın dedi.
Halan demiş. Gördün mü pomponlu?
Gördün mü?
<laughs> Hayır.
Ya.
Aa, etekler çok güzel Sare.
Şöyle. Fırfırlı.
Hayır, o bonbonla değil, acıklı.
Hmm,
Aa, aa, bak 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 bak.
evet.
Anne bana ne istedi?
Evet, doğum.
Bunu sen mi istedin Almina'da?
Evet.
Havasın değil mi? Çarşı pazar giy kızım bunları.
Hayır. Aymina vermedi.
Kim verdi?
Halam verdi.
Halan verdi tamam.
Hmm.
Halan gönderdi. Bak bu elbiseler.
Anneciğim. Anne bak sarısı.
Evet, Elsa kıyafeti gibi değil mi?
Bu elbise belki olur mu?
Ama
Seneye mi olur bilmiyorum.
Olur anne o Sare'ye.
Olur mu usta?
Sare'ye olur. Sare biraz kalçalı.
anneciğim. Anneciğim.
Biliyorsun değil mi?
Anneciğim.
Şimdi değil anneciğim, hava şu anda soğuk.
Bak artık bu bana küçük
Evet.
Aa bak bak pembecik pembecik.
geldi. <laughs> Evet.
Gezmeye giderken şimdi hava soğuk biraz.
Ay.
Anneciğim bakar mısın?
Bak bu da gecelik.
Anne.
Aa, yazın giyersin.
Yazın yatakta
Anne.
Bir tane daha vardı ya, hatırlıyor musun anne?
Anne.
bunu giyebilir rahat rahat biraz.
Almina.
Anne pompomlu bu.
Evet anneciğim. Evet.
Bak bu da gecelik kızıma.
O.
<laughs> O nasıl
Bunlar
O biraz
çok
gecelik annesi.
büyük gibi sanki.
Anneciğim hem de pompomlu değil mi?
Oo, bu elbise de güzelmiş bak.
Evet.
Evet.
Bak o olur. O Sare'ye tam olur.
Hı. Ay kolum ağrıyor. Ben çok yorulmuşum galiba.
<laughs>
Bu da güzel.
Sen yoldan geldin anne.
Anne bunu çok
O yüzden.
Bu nasıl?
güzel.
O da güzel.
O da güzel.
Askısını biraz şey yapabiliriz onları. Küçültebilirim.
Hayır.
Şunu bana verdi. Atlet.
Sare ikna olmaz.
Ay. Bunları güzel bir yere yerleştirelim olanları.
Düştü. Sare tut düştü. Hurça koyarız oğlum.
Yazlık çünkü.
Aynen.
Bu büyük gelir.
O büyük gelir.
Yani. Ama şeyde Almine'ye de küçük gelir.
Seneye olur.
Yani bu, onu diyorum işte.
Anneciğim ben sana elbiseyi çok beğendim.
Evet. Anne Sare sarı elbiseyi çok beğenmiş.
Bak bu da gecelik.
Ay çok güzel.
Gece yatarken
Onu da giyelim.
Yazın giysin.
bunları giyer.
Doğum günü partisine mi gideceksin?
Evet.
Ha bunu kapılarda
Ne olacak, güzel.
Bu kimin?
seni
Senin.
Evet, onu tapıda diyorum.
fırfırlı fırfırlı bak bu da senin.
Evet.
Bak bu da senin bunu hiç giymemiş.
Ay o da çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Ha, çok güzel, güle güle giy.
Almine'ye de çok gelir canım.
Halan da sana gönderdi. Ben halasına götürdüm.
Anneciğim başlar mısın?
İstersen doldurayım buna yine.
Orada kalsın anne.
Heh.
Bakalım hangisi oluyor olmuyor.
Anneciğim.
Yerleştiririz yine.
Ona göre şey yaparız.
Şey yaparız.
Anne. Bu elbise çok güzel.
Şu kırmızı sarıya taktı.
Beğendim.
Evet.
Böyle bu çanta da senin olsun.
Anneciğim bak.
Gardolaptan şimdi kışlıkları yazlıkları hepsi bunlarla karışmasın.
Anneciğim bunu sağda takarız.
Yok. Daha şu anda yaz gelmedi.
Bu kışlık.
Anne. Anne.
Bu mesela seneye saklanır.
Efendim bebeğim.
Anneciğim bunu sağda takarız.
Evet.
Karda karda taksın diyor. Ya.
Annem sabah 6.30'da eve girdi.
Pomponu bunu tutayalım.
Bir baktım sesi gitmiş.
<laughs> 5'te indim ya.
Üzüldüm ya.
İndim ama orada hava değişimi yaptı
Ay şu elbise
Evet, sen mont falan da
herhalde ya.
alalım mı?
götürmedin.
Yani
Aldandın.
<laughs>
götürmedim.
Geçen sene gittiğimizde hava sıcaktı, hatırlıyor musun?
Ama montum vardı yine soğuk havalar için
Montun vardı ama.
Anneciğim bu elbise çok güzel.
yanımda.
Evet anneciğim.
Bir onu askıya takalım kızım.
Hem de çok güzel. Sulu sulu.
Şunları ayarlama yapınca çıkarırız.
İstersen doğum gününde giyebilirsin.
Evet anne, onu istedim.
Teşekkür et burada.
Halana.
Halaya teşekkür et.
Duymadık.
Duydun mu?
Olan duymaz ki.
Yo, ben duymadım.
Geç duyar.
Anneciğim zaten halama.
Kime teşekkür ediyorsun? Et bakalım.
Hala sonra teşekkür.
Öpücük at. Hadi git odanda bak bakalım.
<laughs>
Odanda bak bakalım nasıl olacakmış.
Tam ona göre zaten o.
Evet.
Söyleyeyim sana. Tam kızıma göre olur o.
Askıya asarız.
Hı hı.
Yazın giyersin.
Şu gecelikleri koy çekmeceye. Bunlar kalsın çekmecede.
He, aynen.
Bunları gardıroba sonra yerleştiririz.
Anneciğim üstünde ne var benim elbisemin?
Ben de şimdi girdim eve. Videomuz yoktu.
Ay.
Üstüme ne?
Yoruldum ya. Yorgunluk vallahi.
Anne tabii atıp unutma.
Ama hava girsin. Hava... Aa, sen biliyor musun? Cici kuş babacık diyor artık bizim limon.
Aa, babacık diyor.
Evet. Cici kuş da diyor, babacık da diyor.
Babaanneciğim evini attım atar mısın?
Biz öğrettik ona.
Asarım, asarım yavrum askını.
Anne sen duymadın değil mi?
Yok duymadım ben. Bugün onunla ilgilenmedim.
Cici kuş babacık diyor vallahi.
İstersen bir kere giydireyim mi?
Hadi giy bakalım.
Hayır.
Sonra mı giyeceğim?
Evet.
Tamam, çok güzel ama gerçekten kızların şeyleri başka
Anneciğim.
Efendim.
oluyor canım.
Anne.
Yunus da arkadan beni arıyor.
Anneciğim onun doğum günümde diyeceğim. Evde değilsin.
Evet.
Tamam. Şunu da arka odaya koyalım çantayı. <clears throat> Dur.
Ay.
Evet. Benim adım.
Senin odana. Senin çünkü bunlar.
Benim.
Kıyafetlerin bak çok güzel.
Evet, bir tane de baktı.
Ha, koydum. Kıyafetlerine düzgün düzgün bakalım.
İzlenmelerimiz çok düştü. Neden bizi izlemiyorsunuz?
<laughs> Herkesin işi gücü var demek ki. Ne bileyim ben.
Yok. Ben bilmem. Bayağı düştü.
Ne bileyim ben. <laughs> Derler ya. Hani ne bileyim ben.
Hadi bir balkon havası alalım seninle.
Ay.
Balkonumuzu özlemişlerdir.
Şunları da atayım dışarıya. Veya ben bir de giderken yazlık ayakkabı götürdüm.
Ay sen evet niye öyle bir şey yaptın?
Anneciğim, ben kıyafetlerimi attık bıraktım.
Hava güzel olur diye.
Evet. Hani benim terliklerimi verir misin?
Hava alsın diye.
Hava güzel olur diye.
Anneciğim, ben kıyafetlerimi atıp bıraktım.
Çiçeklerimizi dün suladık.
Hava alsın diye.
Evet anneciğim.
Neyleri?
Kıyafetlerini açmış.
Gardırobu mu açmış? Hava alsın diye. Ne akıllı benim kızım ya.
Ya.
İşte ayakkabı torbası.
Evet.
Şöyle kalsın.
Evet. Ay sonra
Çilek bayağı şey yaptı ya.
hey anneciğim ben o çileği çok
Çilekeşler bayağı fiyatta.
Kedi de makinamızdan sonuç yok şu anda.
seviyorum.
Ha ben onu soracaktım. Ha. Sare'ye sordum.
Anneciğim.
Şey diyor, makinamız diyor bozuldu. Tamire gitti. Yok, tamire gitti. Ne olmuş?
Otur şuraya.
Anneciğim tatlı.
Sen söyle sen.
Şimdi ben söyleyeceğim, bir dakika bekleyin.
Çok güzel söyledi ama.
Dur bekle.
Makinamızın diyor.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz gönderdik ya onu.
Ne biliyorum.
Sen de buradaydın zaten.
Ben buradaydım.
Gitti başka yerde tamire verdiler beynini.
He.
Tam araya bayram girdi ama bayramdan sonra da oldu. Bugün aradılar. Burada tamir olmuyor diyorlar.
Nasıl olmuyor ya?
Başka yerde o firmaya ait. Ben tam anlamadım. Onda yoğunluk vardı. Yunus dedim şu adamları ara dedim.
He.
Otur gel önce. Şu adamları ara dedim, net bir cevap versinler dedim.
Ben oturmayacağım. Ben 2 saatte yemek <laughs>
Olmuyorsa da dedim söyle dedim. Gideriz mecburen taksitle alırız dedim.
Yani
Yani sonuçta
Ben 2 saatte yemek getirdim.
oyalamaya ne gerek var? 10 gün oluyor. Benim gittiğim gün verdiniz.
aynı 10 gün oluyor. 10 günden beri bu elimde yıkıyorum ya.
Ben 2 saatte yemek getireceğim.
Evde çamaşır mı yıkanır?
Oturdum.
Mecbur yıkadım.
Bekleyin.
Birikti şey oldu. Sare'nin şeyine doğru doldurdu.
Küvetine mi?
Mecbur. Ne yapayım? Sen de toplamışsın.
Ne diyor?
İşte bugün konuşacaklar. Az önce Yunus arıyordu. Dedim olmazsa dedim hani söylesin bugün dedim. Yarın dedim annemle makine bakmaya gideriz dedim. Hani iş çıkışı aşağıda buluşuruz dedim. Asıyorlar, lüks ev artık. Arçelik'ten mi veriyorlar, nereden veriyorlarsa artık. Bakarız dedim.
Öbür taksitle ödediniz mi?
Olmuyor. Hani Yunus şey yaptı.
Halletti mi?
Hı hı. Ondan sonra dedim olmuyorsa dedim söylesinler dedim, böyle şey olmaz dedim. Sonuçta parasıyla alacağız.
Anneciğim.
Yani. Yani niye böyle oyalamaya geçtiler?
<laughs>
Yapamadı başkasına mı devretti?
Yok beyni yandığı için onlar tamir edemiyormuş.
Ben daha yaptım.
<coughs> İyi de o günü beyni yandı demedi ki götürdüğünde.
İşte başka bir şey söyledi.
Onu da ben anlamış değilim.
Aynen. Dün de mesela Yunus aradı aradı aradı. Cevap vermedi.
Yapamıyorsan götürme kardeşim.
İşte diyorum ya.
Ben de anlamadım bu işten bir şey. Yapılmıyorsa da söyleyin. Başımızın çaresine bakalım.
Bütün tamirciler böyle işte. Hangi tamirciye denk gelsek hep aynı şeyler.
Arkadaşlar başınızı ağrıtmayalım vallahi.
Annem de sesi
Ben ondan indim babaanne.
Ya geliyorum ben.
yolda iyi miydi? Sesinde, vücudunla ilgili bir sıkıntı yok değil mi?
Yok. Ama böyle uyumak istiyorum bugüne.
Bunlardan.
O yol yorgunusun o
Anne şunları
Yorgunluktan.
yüzden.
alar mısın?
Çay yapacak bize kız. Anası yapmadı, kızı yapsın bari çayımızı.
Yapmayacağım.
Ben daha şimdi geldim.
Baksana. Evcilik oynayacağız.
Vallahi öğlen yemeği bile yemedim. Şu anda açlıktan bayılacağım.
He. Valla ben de patates kızarttım.
Fasulye falan da vardı, pilav da vardı.
Ben onları istemedi.
Canım çekmedi herhalde.
Böyle ne bileyim ben bir şeyler istedi canım.
Buzluğa da fasulye atacağım. Yunus tencere bilmiyorum fasulye şey olmuş.
Buzlukta güzel olmaz ki nasıl ya?
Yunus getirmiş, o zaman başka bir şey yaparız onu.
Anne!
Ne fasulyesi getirmiş?
Ya fasulye aldık, tencereye fazla gelmiş.
Anneciğim!
O da buzdolabına koymuş.
Anne!
Ben de ziyan olmasın diye eve getirdim.
Ben çiçek getirdim.
Ha, onu buzluğa atabilirsin canım.
Onu diyorum da.
Onu tutar.
Yani hani yazın buzlu fasulye
Sen ne sandın?
Anne sen onu tutar
güzel olmuyor.
Yok yok.
mısın o tek? Lütfen.
Babaannen tutsun.
Sen tut.
Benim ellerim bak ne olmuş, buruş buruş. Gördün mü?
Harharlamış mı onu? Kavurmuş mu?
Yok yok. Hiçbir şey yok.
Ha, kırmış.
Tencereye kır, ben onu kestim. Tencereye falan sığdırmamış.
Ha. Öyle de güzel olmaz buzlukta.
Olsun. Başka bir şey yaparız.
Onu böyle bir şey yaparız.
Kavururuz ya da. Böyle bol soğanlı.
Ne bileyim ben yaparız bir şey ya. Şimdi onu mu getirdin sen?
Ha, getirdim.
Ha.
Ziyan olmasın dedim. İş yerine ne yapacak Yunus onu?
Yani.
Baktım dolapta dedi. Dedim bu ne?
Türlü yapardı.
Başka?
Yapmamış. Yapmadı ne bileyim ben de getirdim.
He. Bozulmasın canım, kavururuz.
Türlü yapana kadar
Kavururuz, bir şey yaparız.
oradan da fasulye alır.
Hı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin.
Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.